Merhaba, Arabada Başkan Var serimizin 3. turunda Karşıyaka'dayız. Karşıyaka Belediye Başkanımız Cemil Tugay ile beraberiz. Evet başkanım, sorularımız hazır, kahvelerimiz hazır.
Evet. <laughs> Çok keyifli, güzel bir yolculuk olacak gibi duruyor.
Evet.
Hoş bulduk diyeyim arabanıza.
Hoş geldiniz tekrar.
Ve evet, sağ olun.
Hazırsak o zaman başlayabiliriz, değil mi?
Tabii ki başlayalım.
Tamam.
Öncelikle şöyle başlamak istiyoruz. Siz bu süreci nasıl değerlendirdiniz? Belediye başkanlığı size neler öğretti efendim?
Belediye başkanlığı bana kenti öğretti. Kentin yaşama dair bütün niteliklerini öğretti, özelliklerini öğretti, öyle söyleyeyim ve aslında çok dolu bir süreç. Gerçekten hani bu yaşanan kötü şeyler de, pandemi, deprem gibi problemler de biraz daha hızlı bir öğrenme ve olgunlaşma süreci yaşattı diye düşünüyorum. Yani sonuçta şu anda yaptığımız işe hakim olduğumuzu ve pek çok şeyi yoluna soktuğumuzu düşünüyorum. Ve aklımızdaki projeleri birer birer hayata geçirdiğimizi. İnsan tabii aslında biraz sabırsız hissediyor. Daha da fazla şeyi daha hızlı yapmak istiyor ama bunlar için tabii süreç gerekiyor biraz. Ama doğru dokunuşlar yaptığımızı hissediyorum ve bunları yaşadıkça, sonuçlarını gördükçe çok keyif alıyorum bu süreçten açıkçası.
Başkanım, peki bu çalışmaları yaparken öncelikle odağınız ne oldu? Sizi takip ettiğimizde genellikle vatandaşa dokunmayı seven, sokakta onlarla temas etmeyi seven bir belediye başkanı profili çiziyorsunuz ama.
Şimdi şöyle, tabii hizmet ettiğimiz kişiler bizim insanlarımız, komşularımız, pek çok sayıda dostumuz ve bunlarla ilgili, hani bunların yaşadıkları sorunlarla ilgili çözümler üretmemiz lazım. Ama aynı zamanda kent bir ekosistemin içerisinde ve işte kendine ait bir doğayla, içerisinde hayvanları da barındıran bir yapıyla beraber yaşıyor. Yani tamamını hesaba katarak çalışmalar yapıyorsunuz. Bazen bu tabii ki sıradan insanların düşünemeyeceği, fark edemeyeceği bazı özel ince ayarlar gerektiriyor, ince çalışmalar gerektiriyor. Bunları da bilen insanlar, bilim insanları, meslek erbapları diyeyim. Yani ki ben sivil toplum kuruluşlarıyla, meslek odalarıyla, üniversitelerle beraber çalışmayı çok seviyorum. Onlarla beraber değerlendirdiğimizde en iyi şeyi nasıl yaparız, düzeni nasıl sağlarız, en sorunsuz nasıl yaşarız? Bunu düşünerek yaptığımız plan çalışmaları diyeyim. Yani planlıyoruz, hesaplıyoruz ve projelendiriyoruz. Ondan sonra da uyguluyoruz.
Evet. Doğa, insan demişken sizin göreve geldiğiniz günden bu yana yaptığınız çalışmalarda belki de hem bizi hem geleceğimizi etkileyen bir tanesi var. Dirençli Kentler Misyonu efendim. Sürekli iklim ve çevre üzerine de çalışmalarınızı takip ediyoruz. Bu konulardan biraz bahsedebilir misiniz?
Bence benim kanaatim şu anda bir numaralı sıraya iklim sorununu yani koymamız gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü o kadar sonuçları ağır bir sorun ki bu. Yani herhangi bir başka şeyle bunu telafi edebilme şansımız yok. Çünkü yaşadığımız alanları tamamen çölleştirecek, yok edecek, tarım yapılamaz hale getirecek, insanların ve diğer canlıların tabii yaşamasını imkansız hale getirecek bir süreç.
Hı hı.
Bunu önceden görmemiz, önlemlerini almamız şart. Bu nedenle iklim konusunda yoğun olarak çalışmaya karar verdik ve çalışıyoruz. SEKAP, işte Sürdürülebilir Enerji ve İklim Eylem Planı, bunun önemli bir şeyi, göstergesi. Bu çalışmayı şeylerle ilgili sivil toplum kuruluşlarıyla, çevre mühendisleri odasıyla ve üniversitelerle birlikte yaptık.
Hı hı.
Ve akılcı bir plan ortaya koyduk. İklim değişikliğiyle mücadele sadece Karşıyaka'da ya da sadece İzmir'de çalışma yaparak çözebileceğimiz bir durum değil.
Evet. Hı hı.
Tüm Türkiye'de, hatta tüm dünyada yapılması gereken bir mücadele. Biraz biz de bunu gözeterek çalışmalar yapıyoruz. İşte 25 Şubat'ta mesela 7 tane ilçe belediye başkanıyla buluşacağız Karşıyaka'da. Yani ben dahil 7. Kadıköy, Şişli, Bodrum, Tepebaşı, Seyhan ve Nilüfer belediye başkanları buraya gelecek. Çevre müdürleri, ilgili başkan yardımcılarıyla beraber iklim eylem planlarımızı konuşacağız. Nerelerde ortaklaşıyoruz, nerede ayrışıyoruz, neyi daha fazla yapabiliriz, bunları konuşacağız. Yani bu anlamda yaptığımız çalışma diğer belediyelere, diğer bölgelere de katkı sunacak kadar aslında güzel bir çalışma oldu. Buna inanıyorum.
Başkanım, şimdi yani şu anda Karşıyaka'nın sahilinden devam ediyoruz.
Evet.
Gördüğüm kadarıyla depremden sonra biz Bayraklı'da çok büyük problem yaşadı diye düşünürken depremin görünmez esas yüzü Karşıyaka'da çok büyük yaralar almış ve yani Bostanlı'daki Yıllar Apartmanı ki Herkesin çok çok iyi bildiği Yıllar Apartmanı başta olmak üzere birçok bina yıkılmış gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Yani bu konuda, bu kentsel dönüşüm konusunda yapılanlar, yapılacak olanlar, depremin yaralarını nasıl sarıyoruz, nasıl, neler yapıyoruz?
Yani işte eski binalarımız var çokça. Karşıyaka eski bir yerleşim birimi. Yaşanan deprem sonrasında hasar alanlar oldu.
Evet.
Yani orta ve ağır hasar alan binalarımız oldu. 120-130 civarındaydı en son rakam. Bu binalar zaten mutlaka boşaltıldı hemen ve yeniden yıkılıp yapılmaları gerekiyordu. O süreç işliyor. Ama onun dışında pek çok bina da toplamda 1000 civarında görünüyor şu anda. Riskli yapı olarak karar aldırıp, evet, kendileri biraz bunu yaptılar.
Tespit edildi. Hı hı.
Yani bu deprem, yaşanan deprem insanları korkuttu tabii, tedirgin etti.
Hı hı, hı hı.
Depremde hasar almamış olsa bile olası daha güçlü bir depremde risk almamak için binalarını yenileme kararı aldılar.
Hı hı.
O yüzden çok bina yıkılıyor şu anda ve yeniden yapılıyor. Bu aslında istenen bir şeydi çünkü gerçekten İzmir deprem bölgesi ve <clears throat> bir gün çok ciddi bir deprem yaşayabiliriz. Bu son yaşadığımız da gerçekten ciddi bir depremdi ama çok şükür ki Karşıyaka'da herhangi bir binayı tamamen yıkacak kadar ağır olmadı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama yine de İzmir 100-150 yılda bir yıkıcı düzeyde deprem yaşayan bir kent. Biz de bu süreci doğru yönetmek için bir kentsel dönüşüm müdürlüğü kurduk. İki, dönüşümlerde parsel bazlı, ada bazlı dönüşümü kolaylaştırmak için bazı plan kararları aldık. Büyükşehir Belediyesi zaten İzmir'in tamamını kapsayacak şekilde bir işte K sınırı, koruma sınırı diye bir
Evet, imar
Hı hı.
plan kararı aldı.
çalışması
Bütün bunlar aslında bu kentsel dönüşümü kolaylaştıran şeyler oldu, kararlar ve süreçler oldu. O yüzden Karşıyaka'da da yoğun bir yıkım ve yeniden yapım süreci var. Yani aslında çok güzel giderken şu son zamanda inşaat maliyetlerinin çok yükselmesi işi durdurdu ve sıkıntıya soktu.
Yükselmesi. Hı hı. Hı hı.
Eğer öyle bir durum olmasaydı şu anda çok daha hızlı yürüyen, çok daha aktif bir kentsel yenileme süreci olacaktı açıkçası.
Peki Örnekköy ve Cumhuriyet Mahallesi'ndeki durumu biraz açıklayabilir miyiz?
ve Cumhuriyet Mahallesi. Hatta İnönü'yü bile
Yani
Evet.
ekleyebiliriz buna.
şöyle, yani Örnekköy bir toplu konut alanı olarak daha önceden belirlenmiş, daha doğrusu riskli alan olarak belirlenmiş. Büyükşehir Belediyesi'nin toplu konut projeleri yaptığı bir alan. Etap etap orada toplu konut şeyi yürüyor, çalışması yürüyor. Şeyde Cumhuriyet Mahallesi'nde plan eksikliği var. Yani planlanarak yürümemiş bir çalışma var, şey var orada, yapılaşma var. Plan çalışmasının yapılması gerekiyor ve onun çalışmasını yapıyoruz. Yalnız işte oradaki mülk sahiplerinin bazılarının tapuları yok.
Hı hı.
Mülkiyet problemleri var. Yani evleri var ama evlerin tapuları yok. Bazıları da küçük parsellere sahip ve bir plan çalışması yapıldığı zaman o küçük parseller şeye yetmiyor. Yani yeni bir yapılaşma açısından yeterli olmuyor.
Hı hı.
Hiç kayıp vermeden, çünkü genellikle bir parselde bir yapılaşma olduğu zaman bir miktar mutlaka terk alınıyor ki yol yapılsın, işte sosyal alan yapılsın vesaire.
Evet.
Bu açıdan sıkıntılar var. Biz de orayı işte etaplandırarak çözmeye karar verdik. Dün değil evvelsi gün Büyükşehir'den hatta yaptığımız ilk iki etaba dair revizyon şeyi onaylandı. Çalışması iyi gidiyor. Yani etap etap oranın dönüşümünü sağlayacağız.
Karşıyaka Çarşı ve İskele arasında bir yayalaşma çalışması söz konusuydu. Bu çalışma ne durumda şu anda, neler yapılacak, neler planlanıyor?
Bu uzun zamandır konuşulan, yapılması düşünülen bir çalışma tabii.
Hı hı.
Fakat yani açıkçası bu çalışmayla ilgili bazı tereddütlerimiz var. Oradaki yani çarşının o giriş kısmındaki şeyi yerleşmiş olan iş yerlerini olumsuz etkileme potansiyeli var. Bir de açıkçası bir trafik sorunu olarak bakıyorsak biz buna, yani orası trafik sorununun yoğun olarak yaşandığı bir yer değil.
Evet, evet.
Yani öncelik sıralamasına biraz arkalardan gelen bir şey, çarşı önünün yer altına alınması.
Araç giriş.
Hı hı.
Yani şeyine bakmak gerekiyor, projesinin detaylarına.
Hı hı.
Ancak alttan geçen büyük bir kanal var. O kanalın deplasmanı oldukça zorlu bir süreç.
Evet.
Uzun bir yapım süreci olacak. Yaratacağı sıkıntılara baktığımız zaman biraz daha üzerine düşünelim dediğim bir iş.
Evet.
Öyle söyleyebilirim. Planetaryum fikri yurt dışında gördüğüm örneklerden dolayı kafamda oluşmuştu. Şimdi görsel açıdan çok zengin, çok böyle sunumu hoş bir şey. Eğitim alanı aslında, öyle söyleyeyim. Yani tamamen bütün filmler eğitim amaçlı filmler. Ve farklı yaş gruplarına yönelik farklı filmler var. Burada <clears throat> çocukların hem bilgisini artırıyoruz ama biraz daha çok vizyon sağlayan bir iş. Yani nasıl bir dünyada yaşıyoruz, nasıl bir evrende yaşıyoruz, ondan sonra nasıl bir doğayla iç içeyiz. Yani bunları çocukların fark etmesi için yapılıyor aslında bu planetaryum çalışmaları ve filmleri.
Bu sonraki aşamalarda işte çocuklarda bir vizyon sağlıyor, ilgi sağlıyor, bununla ilgili yönelimler sağlıyor. Yani sadece böyle keyif veren bir görsellik değil ama aynı zamanda çocukların eğitiminde hakikaten farklı bir pencere açan bir şeye dönüşüyor.
Katkı sağlıyor.
Onu amaçladık, onun için yaptık ve hem vakit geçirmek hem de ilgi doğurmak açısından bence çok iyi bir düşünceydi.
Hı hı.
Türkiye'deki en iyi planetaryumlardan birisi oldu. Yani tam sıralamasını yapamıyorum ama ben açıkçası daha iyisini henüz görmedim yani.
Karşıyaka Çarşı demiştik başkanım en son. Onun üzerinden devam edelim.
Evet.
Çarşı ile ilgili yapmayı planladığınız bir proje vardı. Hatta yarışmada yapıldı bu projeyle ilgili. Şu anda hangi aşamada, neler yapılacak?
Çarşıda bir şey var, karmaşa var, altyapı ve üst yapı problemleri var. Bunların hepsini düzeltmeyi amaçladık. Bu düzelme için proje çalışması yapıldı. Proje öncesinde alan çok detaylı olarak incelendi. Bunu işin bilim insanları yaptı. Yani 9 Eylül Üniversitesi'nin Mimarlık Fakültesi bir grup öğretim üyesiyle beraber 1-1,5 yıl süren bir çalışma sonrasında bize bir rapor hazırladı ve çarşının bütün problemlerini çok detaylı olarak ortaya koydular.
Evet.
Sonra da bu problemleri çözecek tasarımlar üzerine çalıştık. Onu da işte 90 tane öğrencinin katıldığı, öğrenci dediğim şehir plancısı, mimar, peyzaj mimarı ve endüstriyel tasarım bölümlerinin öğrencileriydi bunlar. Onların katıldığı bir tasarım maratonu, 3 hafta süren bir çalışmayla yine çalışıldı. Yer zeminini tamamen kaldıracağız. Altyapısıyla ilgili bütün problemleri düzelteceğiz. Ondan sonra yolun zeminini tekrar yenileyeceğiz. İşte kent mobilyalarını yenileyeceğiz. Ya da olmayan yeni kent mobilyaları koyacağız. Banklar falan olacak, işte ağaçlar dikilecek. Bir tabela karmaşası var, onu düzelteceğiz.
Evet, o çok önemli.
Ve tabii seyyar satıcılar, çarşıya giren işte motorlar vesaire gibi araçların düzene girmesi işlerini hepsini birden yöneteceğiz, düzelteceğiz.
Peki gece çarşının pozisyonu nasıl? Yani
Gece de aktif olan bir çarşı olacak bundan sonra. Bir şey yapıldı. Küçük bir çarşı gibi bir şey. Bu otopark da yine orayla beraber yapıldı. Şu anda ücretsiz kullanılan bir otopark burası. Burası Semra Aksu'nun Biliyorsunuz eski atletimizin adını verdiğimiz atletizm parkı.
Hı hı.
Bir bize yakın olan kıyının bir bisiklet yolu ve ağaçlandırma çalışması var. O kaldı. Bir de aydınlatmalar eklenecek. Ondan sonra hazır olacak. Buranın içinde atletizm pisti var. Spor yapanlar için aletler ve şeyler var. Şimdiden atletizm sporuyla ilgilenen insanlar için çok şey oldu, böyle ilgi duyulan bir mekan.
Peki ücretsiz herhalde de mekan olarak herkes kullanabiliyor.
Tabii tabii, tamamen ücretsiz.
Herkesin yararlanabileceği bir nokta.
Herkese açık bir şey alan.
Birazcık da altyapı konuşalım. Sizin de anlattıklarınıza baktığımızda bir altyapı ile ilgili her ilçede olduğu gibi Karşıyaka'da sorunlar var. Önceki gün Büyükşehir Belediyesi'nin bir açıklaması oldu. Özellikle sel ve taşkınları önlemek için 612 milyonluk bir yatırım yapıldığını duyurdu. Karşıyaka bu yatırımlardan ne kadar nasibini aldı? Şu anda sizin sel ve taşkınları önlemek için ekstra aldığınız önlemler neler? Biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii yani şöyle bizim en fazla problem yaşadığımız alan işte Mavişehir'deki deniz kenarıydı. Oradan deniz suyu yükseldiği zaman bir taşma oluyordu ve su baskını yaşanıyordu. İki defa yaşadık bunu, çok da üzüldük bu yaşanana. Kıyıda yeni bir set yapıldı ve o set sayesinde bu sene hiçbir şey olmadı. Deniz yine yükseldi ama Mavişehir'i su basmadı.
Hı hı.
Bundan sonra da basmayacak. Yani o problem yapılan kıyı set çalışmasıyla tamamen giderilmiş oldu.
Hı hı.
Diğer taraftan dere yatakları ile ilgili çalışma yürüttü Büyükşehir ve onların tabii ki sonuçları iyi oldu. İşte yağmur suyu kanalıyla pis su kanalını birbirinden ayıran bayağı bir çalışma yapıldı. Bu bütün İzmir'de yapıldı. Karşıyaka'da da yapıldı. Bu sene Karşıyaka'da hiç su baskını olmadı.
Hı hı.
Yani çok hızlı, şiddetli yağışların yaşandığı şeyler de oldu. Günler de oldu ama hiçbir su baskını yaşamadık. Beklemiyoruz bundan sonra bir su baskını olmasını diye.
Şöyle bakıyorum projeleriniz aslında gerçekten hayata dokunan projeler var. Sancar Maruf'ta
Pardon.
sivil toplum yerleşkesi yapılmış.
Evet, evet.
260 civarında sivil toplum kuruluşu buradan yararlanacakmış. 0-3 yaş çocuklar için Karşıyaka 95 projesi başlatılmış. Asfalt plant yenilenmiş ve 7 yıl sonra yeniden çalışmaya başlamış. Biraz bunlardan da bahseder misiniz?
Evet.
Gerçekten çok güzel projeler çünkü.
Hı. Yani her biri uzun uzun anlatılması gereken şeyler ama asfalt plantini söylediniz, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Bir asfalt plant'i geçmişte şey yapılmış, imal edilmiş. Fakat
Hı hı.
7-8 sene kullanılmadan durmuş.
Yenilenmesi gerekiyordu. Bazı parçaların değişmesi gerekiyordu. Doğalgaz dönüşümü gerekiyordu. İşte bunları yaptık. 700-800 bin lira gibi bir masrafla tekrar çalışır hale getirdik ve şu anda kendi asfaltımızı kendimiz üretiyoruz.
Hı hı.
Hatta komşu ilçelere de asfalt veriyoruz. Onlar da kullanabiliyorlar. Karşıyaka 95 projesi 0-3 yaş çocuklara yönelik bir proje. 95 zaten 95 santimin ifadesi.
Evet.
95 santim 3 yaşındaki bir çocuğun şeyi, boy ölçüsü. Oradan gelen bir isim bu. 0-3 yaş arası, yani doğumdan 3 yaşa tamamlayana kadar olan dönemdeki şeyler. Burası da bize ait bir alan yine. Bizim dönemimizde bunu TOKİ'den aldık ve yeşillendirdik, ağaçlandırdık. Şimdi kış nedeniyle çimler biraz sarı ama yeşil olduğu zaman çok hoş bir aktivite alanı aynı zamanda. Geceleri şeyin olmadığı, güneşin olmadığı saatlerde pek çok insan kullanıyor burayı. Burada konserler falan düzenlemeyi düşünüyoruz.
Hmm.
Yani doğumdan 3 yaşı tamamlayana kadar çocukların şeyi biraz ilgisiz kalıyor. Kamunun onlara yönelik hizmetleri biraz yetersiz kalıyor. Nedir? İşte nasıl beslenecek çocuk, nerede oynayacak, sorunlarla ilgili neler yapılacak, aileler nasıl eğitilecek gibi şeyler. Bununla ilgili bir çalışma. Bir birim oluşturduk. Kadın Aile Müdürlüğü kurmuştuk. Onun altında bir Karşıyaka 95 birim oluşturduk ve bu birimdeki çalışan arkadaşlarımız 10 civarı, hepsi eğitim almış çocuk eğitim şeyi konusunda bir eğitim almış çocuk şeyler, çalışanlar.
Hı hı.
Evde ziyaret ediyorlar. Hamilelik döneminden itibaren aileleri ve çocukları doğdukları andan itibaren takip ediyorlar. Yani 6 ay anne sütüyle beslemenin önemini anlatıyorlar. Nasıl besleyeceğini öğretiyorlar.
Hı hı.
Çocukların gelişimini takip ediyorlar. İşte şeyleri, sağlıkla ilgili bilgileri veriyorlar. Problemli gördükleri çocukları sağlık görevlilerine, sağlık tesislerine yönlendiriyorlar.
Hı hı.
Herhangi bir konuda anne danışma ihtiyacı duyduğunda bu arkadaşlarımızı arıyor. Aralarında bir bağ oluşuyor adeta ve bunu özellikle dezavantajlı, sosyoekonomik açıdan daha düşük seviyede olan mahallelerde yapıyorlar. Yani daha sosyoekonomik durumu iyi olan aileler kendi imkanlarıyla takip ediyorlar çocukları, doktorlara falan götürüyorlar ama Bir grup insan yapamıyor bunu. Onlara da biz bu şekilde hizmet veriyoruz. Karşıyaka 95'in şeyi bu.
Yaş Üniversitesi kuruyormuş Karşıyaka.
Evet.
Gerçekten hayranlık uyandıracak ve gerçekten çok kişiyi memnun edecek bir proje. Bu projenin de detaylarını bizimle paylaşır mısınız?
Ege Üniversitesi ile beraber, Ege Üniversitesi'nin geriatri <clears throat> bölümüyle beraber 65 yaş ve üzeri büyüklerimizin diyeyim ya da vatandaşlarımızın eğitimini sağlayacak bir proje bu.
Hı hı.
6 ay civarında sürecek bir eğitim sürecinde pek çok konuda onlara seminerler anlatılacak, dersler verilecek, eğitimler düzenlenecek, atölye çalışmaları yapılacak ve sonuçta bir sertifika alacaklar.
Hı hı. Şimdi bu gezdiğimiz yerleri baz aldığımızda, baktığımızda Karşıyaka'nın hangi misyonu üstlendiğinizi düşünüyorsunuz diyeceğim.
Şöyle birbiriyle barışık insanların yaşadığı, doğayla uyumlu yaşanan, sosyal yaşamı zengin bir kent olsun istiyoruz Karşıyaka ve
Hı hı.
budur yani. <laughs> Sonuçta yaşamın keyifli olduğu yer.
Sanki mesajımız da
Evet.
Ve biraz her yaştan insana ayrı ayrı hizmetin yapıldığı, işte yaşlılara ayrı, küçük çocuklara ayrı, daha büyük çocuklara ayrı, gençlere ayrı, gençler için yaptığımız bir sürü şey yine var.
bu zannedersem.
Yani bugün gezemediğimiz ama faaliyette olan pek çok alanda da onlar var. İşte kadınlar için ayrı, sanatçılar için ayrı.
Hı hı.
Sanatçılara çok önem veriyorum. Sanatın hakikaten burada çok yoğun yaşanmasını çok önemsiyoruz. Onun için şu anda güzel bir sergi salonu yapılıyor aynı zamanda.
Hı hı.
Yani çok güzel sergilerin olduğu bir salon çok sürpriz bir yerde olacak. Bostanlı'da hiç kimsenin <laughs> beklemediği bir yerde. <laughs> Yani devamlı şey olan, işte kültür, sanat aktivitelerinin olduğu bir yer olsun. Yani kendine ait çok güzel bir doğası var Karşıyaka'nın.
Hı hı.
Çok güzel bir insan yapısı var, dokusu var, kültürü var. Bunun üzerine biraz da şey eklediğimiz zaman, kalite sağlayacak tesisleşme eklediğimiz zaman çok güzel bir kent, çok güzel bir yaşamın olduğu bir kent olacak.
Hı hı.
Ama biz hani öncelikle temel belediyecilik hizmetlerimizi iyi yapalım. İşte temizlik, park bahçesi, işte yol tamiri, ondan sonra şeyi, yani pek çok şeyde problemle ilgili olarak kendi başımızın çaresine bakma şeyini geliştirdik belediyede.
Hı hı.
Budur yani. <laughs> Ne anlatayım bilmiyorum başka.